Merhabalar, ben Egecan Aldağ, Pera Güzel Sanatlar Lisesi Müzik Bölümü mezunuyum.
Merhaba, Pera Güzel Sanatlar Lisesi iki bin yirmi Müzik Bölümü mezunuyum.
Adım Ecem Su Altunkaynak, Pera Tiyatro Bölümü mezunuyum.
Merhabalar, ben Selcan Yılmaz. Pera Güzel Sanatlar Lisesi Tiyatro Bölümü mezunuyum.
Merhaba, ben İklim Bade. Pera Güzel Sanatlar Lisesi Tiyatro Bölümü mezunuyum.
Herkese merhaba, ben de Peralıyım. on ikinci sınıfım ve mezun oldum bu sene.
Merhaba, ben Lara Yağmur Orhon. Pera Güzel Sanatlar Lisesi Tiyatro Bölümü mezunuyum.
Merhaba, ben müzik bölümünde, piyano ana sanat dalında okudum dört sene boyunca.
dört senedir koro ve orkestrada hem vokalistlik hem gitaristlik hem de bas gitaristlik yapıyorum.
dört sene boyunca burada eğitim aldım ve bana çok fazla katkısı oldu.
dört sene boyunca aslında her türlü şeyi yaşadık. Aslında okula gelmeden önce hayal ettiklerimi okula geldikten sonra fazlasıyla buldum.
Bu dört yıl bana her anlamda birçok şey kattı ve yaşadığım her şey bende güzel birer anı olarak hep kayıtlı kalacak. Gerek hocalarım, gerek edindiğim dostluklar hepsi birbirinden özel ve güzeldi. Provalarım bile çok güzel geçiyordu. Hep eğlenceli geçiyordu. Her şey için teşekkür ederim.
Benim istediğim alan Türkiye'de çok yaygın olmayan bir alan, müzikal tiyatro. Bu yüzden yurt dışındaki e, bu eğitimi çok önceden almış arkadaşlarıma yetişmek için gerçekten sıkı bir eğitime ihtiyacım vardı.
Aslında Pera bana birçok şey kattı. Biz dokuzuncu sınıfta Antik Yunan'la başladık. onuncu sınıfa geçtiğimizde Shakespeare dönemini işledik. Sonra romantik dönem, ondan sonra gerçekçi dönem. Aslında ben birçok yazarla tanıştım bu okulun çatısının altında.
dört yılım o kadar eğlenceli geçti ki. Peralı olmak gerçekten çok başka bir şeymiş. Bunu öğrendim burada. Peralıyım demekten çok büyük bir gurur duyuyorum. Burada çok keyif aldığım anılarım oldu.
Ve e, müziğe olan görevimiz her zaman içten bir şey için gerçekten gönülden bir çaba sarf etmek. Ve her zaman müziğin kendi gerçeğini aramak, kendimizden çok. İşte ben buna inanıyorum.
Solfej eğitimi, gitar eğitimi, piyano eğitimi aldım dört sene boyunca. Bana kattığı şeyler çok büyük çünkü hem heyecanımı hem sahne eğitimimi almış oldum. Pera Güzel Sanatlar Lisesi bana çok şey katmış diyebilirim. Her şey için çok teşekkürler.
Komisyonlar çok zorlamıştı beni. İlk senemde sahneye çıkma şansı bulmuştum sene sonu konserinde. Onunla birlikte sahne heyecanımı atmaya başlamıştım.
Aslında çok da e, zor şey yaşamadım şu anlamda. Komisyonumuz bile çok eğlenceliydi. Sadece ders olarak değil, hocalarla ilişkimiz, e, okuldaki samimiyetimiz çok yüksekti. Biz de bu yüzden dört sene boyunca her şekilde eğlenerek dört senemizi geçirdik. E, o yüzden teşekkür ederim her şey için.
Aslında zorlanmak değil de hep böyle bir heyecan vardı üzerimde ama bu heyecan hep tatlı bir heyecandı.
Yani hiç zorlandığım bir an olmadı aslında.
Burada aldığım tiyatro eğitimi sayesinde gerçekten sahnenin temelini, tiyatronun felsefesini, yani alabileceğim en iyi eğitimi aldığımı düşünüyorum.
Çok mutluyum çünkü e, gerçekten tiyatro okumak e, insanın hem ufkunu genişletiyor hem de e, sadece m, oyunculuk anlamında sade bir oyuncu olmak istemedim. Yani bunun temelini e, bu okula gelerek atmak istedim. İnsanlara tiyatroyla bir şeyler anlatmak istiyorum. E, insanların e, zihninde e, bir yerlere dokunmak istiyorum, kalbine dokunmak istiyorum tiyatroyla. Bunun için de bu okulda olduğum için çok mutluyum.
Koridorlarımızda müzik bölümümüz koridorda bateri çalıyordu, şarkılar söylüyorlardı. Ne zaman böyle bir kat çıkmaya kalksam bir yerde dans eden insanlar, bir yerden bir keman sesi. Çok güzel anılar biriktirdim burada. Çok güzel arkadaşlıklarım oldu. Çok da arkamda duran hocalarım oldu.
Hedefim konservatuvar okumak e, ve bu konuda daha da ileriye gidebilecek her şeyi yapmak istiyorum tiyatro adına. Özellikle buradaki hocalarımdan öğrendiklerim ve onların üstüne katarak ilerlemek istiyorum. E, o yüzden herkese çok teşekkür ederim. E,
Hedefim konservatuvardan devam ederek yine tiyatroya bir şeyler katmak ve bana bir şeyler katmasına izin vermek.
Hocalarım bana en büyük destek oldular. Onlar sayesinde hazırlandım. Onlar sayesinde kendime güven hissettim. Ee, ve şu anda New York yolcusu olarak I M T, e, Amerikan Müzikal Tiyatro Akademisi'ne gitmekten gurur duyuyorum.
Bizim dört senemiz gerçekten sanatla geçti. Normal bir lisede okuyup biz fen matematik çözmedik. Biz sahneye çıktık ve sahnede heyecanımızı paylaştık.
Hedefim konservatuvar okumak. Konservatuvar okuyup e, ileriki hayatımda yine tiyatroya devam etmek istiyorum. Aynı zamanda yönetmen olmak istiyorum. Pera'da okuduğum süre boyunca hocalarımın da arkamda durmasıyla yurt dışına gidip eğitim alabildim. E, yurt dışında da işlerin nasıl yürüdüğünü görebildim. Böyle devam etmek istiyorum.
Peralı olmak bir ayrıcalıktır diyorum.
Sanat herkese iyi gelecek.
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 Sanat herkese iyi gelecek.